Biliyorsunuz maalesef birçok orman yangını çıktı ve ormanlarımız yandı. Şimdi yeniden ağaçlandırılacak. Çoğu hatta işte çam ağacı. Bakın ağaçlandırılmış bir yeri gösteriyorum size. Yıllar önce yani. Buraya bu ağaçları, bu çam ağaçlarını, top çam ağaçlarını dikmişler. Ve görüyorsunuz ağaçların arasındaki mesafe hani şöyle baktığınızda 2 metre civarında ama yan yana baktığınızda 1 metre ya var ya yok. Yok bile yani hani bu şu yani 1 metreden fazla, şu daha az. Ve görüyorsunuz ağaçlar işte herhalde 25-30 yıllık ağaçlar, belki 30-35 bile vardır. Ağaçların arasındaki mesafe çok az olduğu için şu alt dallarının hepsi birbirini yemiş. Alt dalları birbirine giriyor. Ve ağaçların şu anda hayatta kalan ve yaşayan tek kısımları, hani yaprak olarak yaşayan tek kısımları en üstte kalan yerler. Dolayısıyla ağaç dikilecekse bakın nasıl şu iki ağacın arasındaki mesafe şöyle 2 küsür metreyken bile birbirine değebiliyor şu dalları. Ağaçların arasındaki topçamın ağaçların arasındaki mesafenin 2 hatta 3 hatta belki daha bile fazla metre olması gerekiyor. Yani bence en az 3 metre mesafe bırakılsın ki ağaçlar şöyle rahat bir şekilde yapraklarını büyütebilsinler ve büyüyebilsinler. Öbür türlü maalesef ağaçlar dip dibe dikilince birbirine zarar veriyorlar ve görüyorsunuz çoğu gövde yapraksız, hatta neredeyse dalsız bir odun gibi duruyor. Evet, gene bir yaşayan bir koruluk olarak duruyor burası belki ama çok daha ağaçlar hani rahat büyüyebilirdi. Umarım ağaç dikilirken buna da dikkat edilir. Dikkatinizi çekmek istedim.